Hepinize selam arkadaşlar. Ben Mercimek. Bugün sizinle beraber Glass Bridge oynuyoruz. Yalnızım, yanımda kimse yok. Evet, karakterimi noob yaptım. Bunun sebebini ben de bilmiyorum. Daha güzel olur diye düşündüm. Artık arkadaşlar mercimek diye bir şey yok. Tamamdır. Öldük arkadaşlar. Bu kırmızı ışık özelliği diye bir şey gelmiş. Sesi kıstım sizle konuşmak için. O yüzden yukarıdaki ekrana bakarak şey yapacağım. Hayır. Düşüyoruz arkadaşlar. Ben burayı bir yapayım. Sonra sizle görüşürüz. Arkadaşlar buradan itibaren devam ediyoruz. Evet, orayı sonunda yapabildim. Kırmızı ışık diyecek büyük ihtimal. O yüzden risk almıyorum. Ha, tamam, yaptık. Hayır. Hiçbir şey hatırlamıyorum. O yüzden emin değilim. Hayır. Oha. Oha, oturarak öldüm. O kadar şey öldüm ki normalde ölümün şey kötüdür arkadaşlar. Ben arkadaşlar burayı bir bitireceğim. Sonra sizle görüşürüz. Bak yeter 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 yeter. Arkadaşlar bu çok hassas bir şey. Ben şu ortalara doğru geleyim, sizinle görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, şu an ortaya geldik.
Alo.
Tamamdır, başlıyoruz.
Babuş, ne haber? İyi vallahi, ne yapayım, kalktım şimdi öyle denize falan gideriz diye düşünüyorum.
Tamam arkadaşlar, rahatız. Bitirirsek çok iyidir.
Ha, evet, sen Promil'de miydin?
Tamam, çok risk almıyorum.
Ha. Aa,
Hayır. Abi öldüğüm yere bakar mısınız?
aa, geçmiş olsun.
Bir tur oynayacağız bu arada arkadaşlar.
Evet.
Bitti zaten.
Ciddi olamazsın.
Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim.
Niye makinesinden zehirlendin ha?
Umarım karakterimi ve videomu beğenmişsinizdir.
Abi ama şikayet etseydiniz ya.
Görüşmek üzere diliyorum.